söndürürüz. Bu yol ki hak yoludur. Dönme bilmeyiz. Yürürüz. Düşer mi tek taşı sandın harimi inamsın. Meğer ki harbi giden son nefer şehit olsun. Şu karşımızdaki mahşer kudursa, çıldırsa, denizler ordu, bulutlar donanma yağdırsa, bu altımızdaki yerden bütün dağlar taşıp da kaplı bir kızıl sarsar. Değil mi cephemizin sinesinde iman bir, sevinme bir, acı bir, gaye aynı vicdan bir. Değil mi ortada bir sine çarpıyor Yılmaz, cihan yıkılsa emin ol bu cephe